Seninle bir anlaşma yapacağız Camila. Ben sana saçlarımdan bir parça vereceğim. Sen de Klapsi'yi yeniden insan yapacaksın.
Rapunzel saçlarından bir tutam alıp Camila'ya doğru uzatmış. Camila da hemen almış saçları ve...
<laughs> İşte genç kalmama yetecek bir tutam saç.
Hadi sıra sende. Beni eski halime çevir.
Camila Brumi'ye binip oradan ayrılırken şöyle bağırmış aşağı.
Yedi tepe dağlarının ardındaki ejderhayı gülümsetmeniz gerek. Ancak o gülerse sen eski haline dönebilirsin. <laughs>
Rapunzel, Klapsi'yi saçlarının arasına takmış ve birlikte yedi tepe dağlarına doğru maceralı bir yolculuğa çıkmışlar.